Selam dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün de güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Formilazla şu tümseğin üstünden ya da engelin üstünden zıplamaya çalışacağız. Hem de hızlı bir şekilde bakın.
Göstereyim mi?
İstersen onu da koy buraya tümseği.
Bakın arkadaşlar. Aa.
Bakın gel kameraman, sen de bir yakınlaş, gel gel. Bak şöyle gideceğiz, aynı bu şekil böyle geleceğiz. Tabi başarabilirsek şöyle olduğu gibi şöyle uçmaya çalışacağız.
Uçacağız.
Şu tepeden de zaten hızı alacağız. Oradan aşağı doğru da hızlı bir şekilde geleceğiz.
Like'ları atsınlar.
İstersen siz like atın, bunun devamını istiyorsanız da güzel like serisi gelirse bisiklet, araba, tren, vapur ne ararsanız gelecek, tümsekten atlamalı. Şimdi taş kağıt makas yapalım.
Ha.
Kaybeden buradan ilk siftahı açacak.
Ha.
Hadi.
Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha.
Ah sen kaybettin, al yakala.
Olmadı.
Al.
Ha.
Şuradan. Şimdi istersen önce yavaş yavaş başlayalım. Şimdi tamam mı, gel. Yavaş yavaş.
Önce bir yavaş gideyim de.
Önce buradan. Bir yavaş gir önce.
Önce buradan gireyim. Ha.
Önce buradan gel.
Yavaş gireyim.
Yavaş bir gir. Ben de tüpseyi bir ayakla tutmaya çalışayım da dur bakayım.
Oğlum ayağın kırılır.
Ya da dur şöyle.
Al lan.
Oğlum nereye duracağım şaşır. Gel.
Çık oradan, sen çık, sen dokunma.
Tamam dokunmuyorum, gel.
Bismillah. Allahu Ekber.
Aynı bu hızla atlamaya çalışalım. Bu hızdan değil de daha hızlı da. Şimdi isterseniz bir de ben deneyeyim.
Bir de sen dene. Aynen.
Yavaş.
Bir deneme turu olsun.
Hadi bakacağız.
Fazla yukarı çıkma.
Oğlum düşerse tutmayın.
Düşmüyorsun ama rahat ol.
Bunu hızlısını <laughs> düşürün göreceksiniz.
Huu.
Şimdi istersen yavaş yavaş. Bir de geri geri.
Bak hatırla, bak çek onu.
Dur.
Bak ne oldu. Ha, parçalar koptu.
Bir de geri geri girelim.
Bu süremedin ki, gir daha oraya.
Lan neyi süremedim oğlum?
E girdin kenara da.
Yo bakayım.
Bak ha, girdin kenara bak.
He şuraya gel gel bak gel.
Tam ortalayamadın.
Bak şuraya bak.
Hani sürecin abi bu ehliyetleri ay, vermeyin ya.
Görün bak. Buraya aslında şey yaptı. Neyse.
Tam girdin abi kenara bak, bastı orası.
Bir de şimdi geri geri girelim.
Tamam.
Gel. Gel.
Zorun başlar. Oğlum geri geri.
Zor, imkansız gibi. Hadi bakayım.
Oğlum o zor.
Gel. Önce kim?
He.
Ah, itleriz.
Hadi be.
Şuradan tut beni bir. Bir tut beni. Tut beni.
Dur ayağımı kırdın. Tamam sen değil.
Tut. Dur bir göreyim orayı.
Oğlum nasıl görüyorsun?
Düz müyüm?
Sen biraz daha aşağı in.
Bırak. Bırak. Gidiyor oğlum. Bıraksana bırak.
Öyle iyi olsun. Öyle artistlik etme de.
Geri geri olmuyor.
Geri gel olmaz. Ben hiç denemeyeyim.
Geri geri.
Denemeyeyim değil mi? Aynen.
Deneme istersen öncelikle o zaman hızlı bir şekilde gelip buna girelim.
Taş kağıt makas yapalım.
Hep taş atmak istiyor. Yazı tur atsam ayakkabıyla ya.
Hayır hayır.
Hayır. Ben anlamam. Yazı burada burası. Neresi gelecek? İç dış.
Dış diyeyim.
Dış mı? Yani burası şöyle mi gelecek?
Aynen.
Atıyorum.
Ha.
Zaten öyle gelecekti. Ben bilerek sordum ki yazı tura şey yapsın.
Öyle. Dik gelseydi.
Neyse. O zaman ilk ben geliyorum.
Hadi tamam hadi.
Geliyorum o zaman.
Yorumlarda belirtsinler değil mi? Daha ne isterlerse.
Aynen, yorumlarda belirtin. Dur.
İstersen şeyden kürek koyalım, küreğin üstünden de uçar.
Ne istiyorsanız yorumlarda belirtin. Şimdi bak.
Hadi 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 hadi. Hadi hadi.
Şöyle. Dur. Şuraya bastırayım.
Tamam ben bastırırım oraya. Sen vur yukarı hadi.
Sen şimdi oraya bir bastır.
Bir poz vereyim ben kameraman.
Yeter mi bu hız?
Yuuu. Tamam.
Buradan geliyor.
İnşallah girebilirsin oraya. Hadi bakayım.
Girer miyiz? Biraz yan oldu ama dur.
Bunu düzleyeyim mi?
Ne?
Düzleyeyim mi?
Orada biraz daha düzlesen.
Oradan öyle girilmez buraya.
Hah.
Kızarsın. Oğlum düşer ya, sıkıntı ne?
Like attınız.
İnşallah düşer arkadaşlar hadi. İnşallah düşer düşer. Hadi let's go. Geliyor. Ali Topcu geliyor. Oh my god. Fenaydı oğlum.
O neydi be?
Ee, ben engel kalmadı. Tamam otomatik olarak
Ay gel şimdi onu yapacağım ben gene. Onaracağım oraya.
basacağım.
Gel.
O neydi?
O ne sardı be, yemin ediyorum on numaraydı.
Of of şey görmeniz lazım var ya.
Gel.
Bir de arkadan bana bak. Bir de kulakta arkadan duman çıkıyor böyle.
Vay be.
Sanki gerçek yarış pisti gibi.
Ama engel gitti. Bunun sağlamını yaparım da eğer ikinci serisini istersen bunun sağlamlısını yaparız. Demirlisini yaparız ki kırılmaz.
Ben çıkayım değil mi?
Sen çık.
En büyük hızı alacağım. En tepede.
O kadar hızlı gelme. Bak bu sefer şöyle yapacağım onu. Yarıya işte sağlam bir şekilde.
O trenin kırılır değil mi o?
Kırılır. Frensiz gel. Ya fren sistemini de söyleyeyim size. Fren yapmıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Ayağımızı şu şekil. Gitti oğlum, o nereden geliyor?
Anladın sen daha buradan geldin.
La git, ben ta tepeye kadar çıktım. Yürü.
Öyle yok.
Şerefsize bak ya.
Ver bana yüz lira çıkayım en tepede.
yüz liraya şimdi göreceğiz. Dur.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Sen bunu bayağı tepede ha.
Ee, biz sana ne diyorduk? Bir gelmeye dene böyle. Yavaşlama.
Oh, oh.
Tahta, mahta üstünden geç.
Oğlum ne sardı lan? Bir daha bir daha sardı ha.
Bir daha mı? Bu sefer dur bakayım.
Sivile geçer tamam ha.
O zaman şöyle yapalım. Bu sefer tümseyi kırdığımıza göre o zaman şey yapalım.
O ne al? O ne al?
Engel yapalım. Zikzak çizmeye çalışalım. Drift atalım.
Kapı drift ha.
Aynen. Gel şimdi o zaman engelleri koy.
Tamam.
Tahtaya koy. Drift atmaya çalışacağız. Şöyle yapalım.
Bir şey diyeyim mi sana? Bizim formula fena bir şey ha.
Koy şuraya bak, engel yap bakayım oraları. Oğlum engel yap.
Tamam ayarlayacağım ben, sen geç.
Bu mal ya. Bunun kafası çok mu vurduk biz?
Sen geç.
Engel koy ki aradan zikzak şık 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 geçelim.
Vur yukarı hadi.
Hadi bakayım.
Engel yap.
Dur. Dar olsun ki zor olsun.
Değil mi? Zor olsun da.
O hızdan.
O hızla ben nasıl gireyim oraya?
O zaman fren et, beni ilgilendirmez.
Tamam bakayım hadi çarpmadan bakalım kim girecek.
Bak yola. Yola bak.
Ne yaptın orada oğlum? Nereden geçeceğim?
Bahane.
Nereden geçeceğim?
Dur. Hadi.
Oha!
Beni ilgilendirmez.
Nasıl? Yolu bir geç, geç oradan.
Bak yol böyle. Aa buradan. Sonra buraya da böyle bir girersin, bir drift atarsın.
Oğlum çok zor la.
Beni ilgilendirmez. Bana benim işim bu zor.
Geliyorum.
Hadi. Like.
Say bakayım üçten geri.
üç iki bir finito. Ya abi sen geçtin bizi, çık artık.
Atlarsan. Hayır hayır billah dönmedi.
Ya ver ka kasaptan aldın ehliyeti zaten. Çık artık.
Billah dönmedi.
Ya çık. Bu arkadaşlar ne anlar?
Tamam hadi.
Kasaptan almış ehliyeti. Az daha düştü altına, korktum ben düşüyorsun altına.
Güzel like serisi gelirse bunun ikincisi gelecek.
Okey.
Dediğim gibi buradan tümsekten daha güzel tümsekli olacak ve üstüne de bisikletle ya da ne bileyim değişik el arabasıyla da olabilir ha bu arada. Yorumlarda belirtin, biz zaten onu devam edeceğiz. Eğer güzel like serisi gelirse.
Ne anlar şoförü?
Gel bakayım. Ne oldu?
Ha? <laughs> Ne oldu?
Dur bakayım bir dakika.
Ne oldu şoför?
Çok hızlı geleceğim dur. Onları al dur, al onları. Bir de drift atsam burada o hızlı. Gel bakalım.
O hızı atma. En hızlı şekilde gidelim ama dümdüz gidelim.
Gel önüme alayım seni.
Evet düşelim altına da.
En hızlı şekilde buradan geçmeye çalışacağım.
En tepeye çık.
Kameraman gel.
Gel.
Gel kardeşim gel.
Gel kardeşim gel. Ha buraya alıp en tepeye git dümdüz.
En tepeye, asfaltın başına gidiyorum. Ta en tepeden buraya kadar o hızla.
Bu arada bir bilgi verelim. Hiç şu ana kadar en tepeden kaymadık.
Hiç hayal buradan tepeden kaymadı. Şimdi göreceksiniz.
Sizle beraber deneyeceğiz.
Şimdi deneyeceğiz.
Ablar atalım öteye.
Yol atma ki araba bir şey gelirse şey yapmasın.
Gelmez gelmez.
Kameraman yolu bir göstersin gel. Oğlum götümü çekme gel. Götümü böyle yapayım. Şöyle gideyim de. Gel. Oğlum onlar niye yol at?
Tamam gel, iki dakika sürüyor zaten ha buradan burası. Hızlı.
Bir araba sesi var, onları al. Al oradan.
Sen gel, ben buradayım zaten. Bir çıkın.
Bakın çıkıyorum ben. Gel baba kameraman sen şu aşağıdan inersin, oradan bizi ayarlarsın. Şurada da usta vardı. Bak.
Kapı diri. Ölümüne gel, ölümüne.
İn aşağı.
Hadi. Çık çık daha da yukarı çık.
Buradan buradan in.
En tepeye çık.
İn. İn, in, in. İn seni ezmeyeyim in. İn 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 in.
Arkadaşlar anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Formülaz dediğim budur. Ver bana ver.
Ah yakala.
Atma atma dur.
Yakala.
Dur. At.
Ah. Geri zekalı mı?
Kırıldı kırıldı.
Sıra sen kay.
En tepeye çıkacağım ben.
En tepeye çıkayım.
En tepe.
Geç hadi bakayım.
Bende acıma yoktur kardeş, ben korkmam. Bize ölümle korkmamayı öğrettiler.
Geç.
Kulundan değil.
Hadi hadi hadi. Geç. Ben de burada izleyeyim.
Kıçımı çekmesin abi.
Güzel like. Like'la bizi.
Kıçımı çekme.
Git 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 git. Topla topla topla. Aksaray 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 Aksaray. Galiba yemeği fazla kaçırdık ya. Oh. Gel. Oğlum nereye gittin lo?
Ananı avradını.
Gel.
Oğlum buradan hani duramayacağım ama.
Gel durursun gel.
Bismillah.
En baş.
Rekor bende.
Gel geri geri de drift atalım. Drift atalım. Gel.
Ali Bey. Siyah kokuyor.
Çok kötü koktu oğlum. Galiba yerde sürtünme oluyor ya, böyle kıvılcım çıkıyor zaten yerden.
Siyah attım siyah.
Yerleri asfaltın yerinde görüyorsunuz.
Ama oğlum bir şey diyeceğim bir şey.
Bak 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 yeri çıkıyor. Gör. Gör.
Sen bir daha iyi öteye gittin mi? Rekor bende kardeşim.
Gör. Şimdi ben deneyeceğim.
En yukarıdan mı?
Yok buradan geri geri. Şunları al da düşersem onlara düşmeyeyim. Dur ben şuraya bir oturayım.
Alalım.
Şöyle. Oğlum. Sen beni de bir tut. Böyle duramıyorum. Yol çok dik olduğu için. <laughs> Yoruldum vallahi ya. Çok sıcak hava, bunaltıcı sıcak şekilde.
Tamam gel.
Dur. Oğlum karın karşısında itme beni. Gel oğlum gel, vallahi duramıyorum gel.
Kamerama tutsun sen de.
Tut gel. Tut beni. Tut. Düşmem değil mi?
Oğlum çok uzun, çok bayırdı, düşersin.
Tut beni, tut tut beni.
Riske atma, biraz daha geri gel.
Dur.
Sen gel, ben ayarlayacağım.
Tut. Tut. Hadi bakalım.
Ne güçlüyüz lan.
Tamam. Tamam bırak, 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 geri geri döneceğiz, bırak, bırak.
Tamam dur. Dur.
Nereye döneyim?
Dur avladım.
Abi. Ah. Ah.
Dedim mi?
Ah.
İlk yardım dur. Hadi. Dur. Saat.
Bakayım inşallah sen.
Oh.
Abi kaç.
Dur.
Ha, bunlar kimse görmez. Sen Rizelisin ya. Sana ne oldu?
Gel.
Bir de ben atayım ha burada kapı duruyor.
Böbrek gitti gel. Dur bakayım ben tutayım seni. Aa, galiba totom ağrıyor ya.
Bırak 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 ben tutma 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 bırak. Tamam dur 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 vurma dur.
Tam bırak.
Kapanış yapmadan önce buraya bir gelelim.
İyi tamam bir gel bakayım hadi.
Hah. Bunu böyle koy geç oraya.
Ha şu şekil diyorsun.
Formülamıza gözüksün değil mi?
Oğlum pantolon çok dar ya şöyle bak.
Elini koy böyle. Elini. Hah dostlar.
Bizden bu kadar. Eğer dediğim gibi bu güzel videoya güzel like gelirse ve yorumlarda nereden atlamamızı istiyorsanız yorumlara belirtirseniz oradan atlarız. Bizden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Videolarda görüşmek üzere.